Lafı dolaştırmayı hiç beceremem. Dolayısıyla benden siyasetçi falan olmaz. Dolayısıyla pat diye söyleyeceğim. Acaba şu anda Özgür Özel Bey'in Ekrem İmamoğlu'na destek vermeye çalıştığını, bütün bu gösterileri, bütün bu efendime söyleyeyim şamatayı bunun için yaptığını düşünen, buna inanan bir CHP'li var mı acaba? Buna gerçekten inanan CHP'li varsa ben bunun ciddi anlamda bir ciddi problem olduğunu düşünüyorum. Çünkü Özgür Özel'in yaptıklarının İmamoğlu'na asla ve asla bir faydası olmayacak. Tam aksine ne yapıyor Özgür Özel? İmamoğlu'nu tepe tepe kullanarak kendi siyasi kariyerini şakır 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 yükseltiyor. Ne yaptı? Herkesin kabul ettiği, Özgür Özel'in de kabul ettiği, sesini çıkaramadığı bir efendim gerçek vardı. Neydi bu? Özgür Özel'in üzerinde bir İmamoğlu vesayeti vardı. Niye? Çünkü İmamoğlu'nun imkanlarıyla, daha doğrusu İmamoğlu'nun üzerinde oturduğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi imkanlarıyla seçildi. Bunu kendisi de biliyor, herkes biliyor. Hatırlar mısınız değerli dostlar? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir kare vardı. İmamoğlu konuşuyor, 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 konuşuyor. Özgür Özel yanında dikiliyor. En son ona söz vermiyor. Özgür Özel bir iki kelime de ben söyleyeyim diye böyle yaklaşmıştı şeyin önüne. Böyle bir durum vardı. Bu ne? Bu İmamoğlu vesayeti. İşte şu anda Özgür Özel bu işte olağanüstü kurultayla da şu anda İmamoğlu vesayetinden kurtuluyor. Bu arada ne yapıyor? İşte millet sokağa çağırıyor. Efendim CHP'lilerin yani bir türlü efendim bugüne kadar görmediği şeyler, başka yapacakları bir şey yok. Neyi yapamıyorlar? CHP muhalefeti projeyle iktidara alternatif olamayacağı için böyle şeylerle işte muhalefet yapmaya çalışıyorlar. Böyle boykotlar, memleketin geleceğiyle ilgili, milletle ilgili tabiri caizse fatura çıkararak onlara bir şey yapmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Liderlik göstermeye çalışıyor. İşte bu şekilde bir taraftan kendini ilerletirken bir taraftan da İmamoğlu'nun üzerinden İmamoğlu'na basa basa yükselmeye çalışıyor. Son bir şeyle de ne diyelim ona? Son bir atakla da çok ustaca bir biçimde önce Mansur Yavaş'ı sonra da mahalleyi kullanarak, mahalledeki o paralı elemanları kullanarak Kılıçdaroğlu'nu da tabiri caizse tasfiye etti. Artık liderlik vasfı varmış yokmuş kimsenin umurunda değil. Artık mahallenin yeni muhtarı Özgür Özel'dir, merak etmeyin. Çünkü bundan sonra o ilerleyecek. Neye rağmen? Ekrem İmamoğlu'nun efendim o bütün yaptığı yatırımlara rağmen artık CHP Özgür Özel'indir. Geçmiş olsun.